Merhaba güzel insanlar, hoş geldiniz. Bugün size kendini tanıma ve kabul etme üzerine birkaç şey söylemek istiyorum. İnsan bazen hayatın koşturmasında kendi varlığını unutur. Yıllarca başka insanların beklentilerini karşılamaya çalışırken bir gün kendine yabancı biri haline geldiğini fark eder. Bir zamanlar küçük bir kasabada Mevlüt adında bir adam yaşarmış. Mevlüt herkesin güvendiği, yardım istediği ve sevdiği bir insanmış. Çiftliklerde çalışır, komşularının onarım işlerini yapar, hasta olanlara çorba taşırmış. Ama garip bir şey varmış. Mevlüt'ün evine giden kimse yokmuş. Çünkü onun evine girenler boş bir duvar, eski bir yatak ve kırık bir sandalyeden başka hiçbir şey olmadığını bilirmiş. Bir gün kasabanın yaşlılarından biri Mevlüt'ü bir köşeye çekip sormuş. Evladım, neden kendin için bir şey yapmıyorsun? Neden herkes için çalışırsın ama kendini unutursun? Mevlüt düşünmüş ama bir cevap bulamamış. Sadece şunu söylemiş. Kendimi hep ikinci plana atıyorum çünkü kimseyi hayal kırıklığına uğratmak istemiyorum. Yıllar geçmiş. Mevlüt yaşlanmış ve artık yardıma muhtaç hale gelmiş. Ama kimse Mevlüt'ün evine gitmek istememiş. Çünkü herkes onun yaşamında kimseye ihtiyaç duymadığını düşünüyormuş. Mevlüt bir gün oturduğu kırık sandalyede yalnızca kendi nefesini dinlerken aniden bir gerçeği fark etmiş. Demiş ki, yahu hayatım boyunca sandalyeleri, çatıları ve hayalleri başkaları için onardım ama kendimi hep yarım bıraktım. Mevlüt bir gün elindeki kırık sandalyeyi tamir etmeye karar vermiş. Sandalyeyi onarırken gözleri dolmuş, her çivi çaktığında bu çivi benim için diye düşünmüş. Sandalyeyi bitirdiğinde hayatında ilk kez kendine bir iyilik yapmanın ne demek olduğunu anlamış. O gün aynaya bakmış ve kendi kendine şunu söylemiş. Seni hep başkalarının gölgesinde unuttum ama artık seni görebiliyorum. Seni kusurlarınla, yalnızlığınla, acılarınla kabul ediyorum. Burada Mevlüt sadece bir sandalyeyi değil, kendi ruhunu da tamir etmiştir dostlar. Hayatın içinde herkesin mutluluğuna koşarken kendi mutluluğunuzu bir kenara bıraktığınızda siz de o kırık sandalye gibi bir gün kendinizi taşımakta zorlanırsınız. Ama unutmayın, kendinizi onarmak için asla geç değildir. Siz de kendi kırık sandalyenize bir göz atın bakalım. Belki görmezden geldiğiniz yaralarınız, susturduğunuz hayalleriniz vardır. Ve ne olursa olsun o sandalyeyi onarmaktan korkmayın. Çünkü kendini tanıyan ve seven bir insan başkalarını da gerçek anlamda sever ve ışık olabilir. Ve unutmayın, en güzel iyilik kendinize yaptığınız iyiliktir. Hadi size iyi günler, hoşça kalın ve kendinizle kalın.